Wow! Evet.
Evet.
Merhaba size.
Arkadaşlar
Şuranın korkunçluğuna bakın ilk.
daha fazla gözükmüyor olabilir.
Evet.
Üzgünüm.
Üzgünüz.
Tekiz.
8.
Yani annemiz yok. Ve abla.
Annem bugün gelmedi.
Evet, biz tek başımıza büyüdüğümüz için teyzemize gidiyoruz.
Evet, teyzem de gidiyor.
Evet. Bye. Evet arkadaşlar.
Evet.
İlerliyoruz.
Şurada bir kesik ağaç var lan. Çok korkutucu.
Arkadaşlar şimdi size bu yolu göstereceğim. Ama ilk önce arabalar gelmeden, tabi biliyorsunuz her yerde araba geçiyor. Arabalar gelmeden yola gidip göstermem lazım size. Yol çok uzun. Hemen gidelim.
Koş koş.
Koş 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 koş.
Koş koş.
Heh. Kaçta kaçta geçerken gösterebilirim. Gördüğünüz kadarıyla burası yokuş değil daha.
Lan.
Heh.
Sessiz sokak.
Bakın burası yokuş.
Burada bir yokuş var lan. Bunlar çok korkutucu mesela.
Evet.
Şuradan yoldan devam edelim. Yolu göstererek gideceğim.
Gidiyorum.
Yolu göstererek gidelim. Baksanıza çok uzun bir yol.
Abla kaldırıma şimdi siz bana
Şu beyaz arabanın önünde devam edelim. Geldik o kırmızı <laughs> araba önüne.
arkadaşlar araba geliyor.
Bu.
Kaldırıma geçmeliyiz. Gel gel gel. Abla ver telefonu.
Evet.
Kameraya ver. Hayır. Heh. Arkadaşlar bu yokuşu geçtik.
Evet.
Şu an farklı bir yokuşa geliyoruz. Heh. Heh.
Buranın ışığı neden kırmızı?
Hadi spor.
Çok korkutucu arkadaşlar.
Tamam.
Dur dur. Dur dur, birazdan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, burada bir A101 var. A101 harca harca bitmez.
Tamam.
Oh, çok yorulduk.
O reklamı da yaptığımıza göre devam edelim.
<laughs>
Arkadaşlar biz neden geldik ki?
Evet.
Yeteri sevdik. Onu götüreceğiz.
Bu arada bize anneannem Zonguldak'tan geliyor. Biz onu, burada da şop var.
Nasıl olacaksa abi orada baba yukarısında sokak
Rakip. Rakip.
söylüyorum baby. Arkadaşlar abi altında sokun üstünde abi. Bu nasıl bir ortam be?
Aynen lan.
Hadi bakalım devam edelim.
Dur dur tercihim.
Tamam. Arkadaşlar gidiyoruz. Size bayağı da kendimizi gösteriyoruz.
Evet.
Birazcık da önü gösterelim. Şöyle. Hemen önü göster.
Allah.
Bakın.
Böyle işte arkadaşlar.
Gel. Böyle. Şimdi biz birazcık ilerleyelim. Hem sorumluluklarına ilerleyeceğiz.
Aynen, çok yolumuz daha çok var.
Evet. Şimdi durdurakladım.
Lan yoldan geçiyoruz. Dur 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 dur.
Dur dur.
Allah'ım.
Korkutucu. Burada çok korkutucu insanlar var ha. Ama Araba bakın.
Çekim diye hatırlıyoruz, onu da bilmiyorum.
Arkadaşlar geri dönüşü de çekmeyi unutmayacağız. Geri döneceğiz çünkü.
Evet.
Belki geri dönüşü video biter olur falan başka bir videoda yayınlayabiliriz.
Geldik neredeyse. Geldik neredeyse.
Başka bir videoda. O yüzden yayınlamadığımız zaman üzülmeyin.
Beni de çek.
Bir daha orada.
Dur ben çekeyim.
Baba. Arkadaşlar ablamın kulaklarına bakın. Bu kadar şey korkutucu bir yerde şimdi bir kulaklık takmış.
Biraz daha yaklaşalım. Çekime devam ederiz. Geldik. Biraz daha yol.
Yolu göster şimdi. Arkadaşlar bir karanlık.
Biraz yolu göstererek gidelim. Çok korkutucu ya.
Arkadaşlar video kaç saat oldu?
Dar.
Kaç dakika oldu bilmiyoruz. Bir bak bakayım.
15 dakikamız var tam daha 3 dakika olmuş. Devam ediyoruz arkadaşlar böyle.
Senle ben annemle görüşürken sen beni arıyor musun?
Bu kim lan?
Evet. Bak sen annemi kapattın, ben annemi aradım, sen beni aradın, ben annemi.
Açık mı video?
He, açık açık.
Sen birazcık da bizi göster. O kadar da insanları göstermeyek.
Ama şu yolun sonu. <laughs> Tamam, biraz daha ilerleyelim arkadaşlar. Devam ederiz. Oha dur lan. Backrooms'a mı düştük? Biz teyzemin yolunu karıştırdık lan. Kaybolduk galiba.
Böyle arkadaşlar teyzemlerin binasında asarız.
<laughs> Evet, binanın oraya kadar bir gerek lan.
Dikkatli bir falan oraya.
Burası çok karanlık.
Evet. İsimli asarız binanın.
Evet, binanın içini de açalım biz ya.
Evet.
Kaybolduk galiba. Hadi de.
Dedim.
Oha. Geldik arkadaşlar. Neden 15. katta bilmiyorum. Finalto. Geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ben abla.